Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Bakkal. Bugün sizlerle birlikte kapışmanın devamına geliyoruz. Can, C C Efendi, şimdi seç karakteri.
Seçtim ki çoktan seçtim.
Hadi söyle.
Değil mi?
Söyle.
Colt.
<laughs> Öldüm. Gümüş mermiyi seçmek yok.
Yok, ben seçtim ki.
Hı, ne? Bir dakika arkadaşlar.
Evet.
Can, iki dakika videoyu durduruyorum. Bir şey zarar verme yani. Arkadaşlar geri geldim. Bu şey iptal çünkü babam seslendi de iki dakikalık. Şeyi seçmek yok. Şeydim anne.
Ya ben seçiyorum.
Ha, tamam. Ben seçmedim.
Ağladım yani. Gülüşün gelmesi.
Oh! Aga be.
Kim pro biliyoruz.
Şimdi bende sıra. C C efendim.
Hangi karakter?
Bir de bunu yani böyle pro olduğunu yapmıyoruz. Eğlencesine yapıyoruz.
Biliyorum.
Ha, e, şey alalım, ne alalım söyleyeyim mi?
Ne?
Spike. Aa, Spike sende yoktu. O zaman hmm, Daryl.
Daryl mı?
Ha, fazla karakterler kalmıyor. John'da bazı karakterler olmadığı için oynayamıyoruz.
Ben de hangi...
Art, art,
Ya abi videoda da bunu ifşa etme ya.
ya artistlik yapmıyorum. Artistlik yapmıyorum.
Tamam, videoda ifşa etme diyorum.
Tamam hadi.
Tamam, ben en güzel Daryl'ım.
Hadi bakalım.
Şimdi ben kim daha güzel Daryl?
C C Efendi öldü. Lan nasıl hile?
Hayır, ben ben Tıknaz Daryl için biriktirmiştim.
Daryl?
Benim Tıknaz Daryl'ım var.
Daryl alman lazımdı. Hile yap.
Ya Daryl işte bu.
Hileci.
Biliyor ki.
Hileci. Hilecilere yer yok. Hilecilere yer yok.
Ha.
Nasıl?
Bak benim Tıknaz Daryl'ım var.
Nasıl? Abi. Yandık.
Neden?
Yandım ay aman ay aman ay aman öldüm aman ay aman ay aman sevdiğim ay aman aman ay aman değil ay.
Baba.
De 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 de.
Çok az canım var.
Benim can kaç?
Arkadaşlar. Oo, işte bu.
Hayır. Tamam.
Bu kadar.
Benim gitmem lazım.
Bot. Ha?
Benim gitmem lazım.
Neden?
Benim gitmem lazım diyorum.
Senin yüzünden video üç dakika oldu.
E ne yapabilirim? Neyse double kill atmıştım sana. Onu aklıma geldi.
Tamam arkadaşlar, video da bitti o zaman. John like iste, bu sefer like'ları sen iste, ben istemeyeceğim.
Like verin, like verin, like, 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 like.
Verin ne like atın. Verin ne?
Be, dur bir benim kanalımın reklamını yap. Hemen.
Ya primci ya. Primci. Senin kanalın ismini senin kanalın ismini bilmiyordum.
Yap, yap.
Sen yap.
Gelen de benim kanalımın ismi.
Ceyhun Gevenli'ye abone olmayı ve be, bana abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Video Ceyhun'un yüzünden üç dakika oldu, hatta dört olmuş. Bay.